Klas Forex Araştırma Geliştirme Departmanı hazırlamış olduğu gün ortası yayınından herkese merhaba. Avrupa Merkez Bankası güvercin tutumunu sürdürürken Euro'ya olan talep azalıyor. Parite bir on altı seviyesi üzerindeki kalıcılığını koruyamayarak tekrar geri çekildi. Satıcılı seyir devam ederse bir on beş on yedi desteğini ve yükselişte bir on altı elli iki direncini takip ediyor olacağız. Sterlin tarafına geldiğimizde İngiltere Merkez Bankası Başkanı Bailey çevrim içi bir panelde yaptığı konuşmada bankanın enflasyonist güçleri durdurmak için harekete geçmek zorunda kalacağını söylüyor. A B D dolarındaki toparlamayla sterlin dolar paritesi yönünü aşağı çevirmiş durumda. Parite için düşüşün devamında bir otuz beş doksan altı desteğini ve yükselişte bir otuz dokuz seksen sekiz direncini takip ediyor olacağız. Yurt içine geldiğimizde dolar T L kuru tarafına geldiğimizde geçen hafta başı sekiz doksan dört seviyesinde olup A B D TÜFE verisi ve Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nda üç ismin görevden alınmasıyla dokuz yirmi sekiz seviyelerinde piyasa kapanışını yapan dolar kuru yeni günde tekrar rekor tazeledi. Faiz indirimine dair beklentiler şu an için konuşulurken kur tarafında alıcılı ataklar devam ederse dokuz kırk dokuz direncini ve düşüşlerde dokuz on desteğini takip ediyor olacağız. Altın tarafındaysa Çin ekonomisiyle ilgili yavaşlama endişeleri, Fed'in daralma, daha erken sıkılaşma beklentileri ve yüksek enflasyon gibi faktörler şu an altın fiyatını baskılamaya devam ediyor. Değerli metal için satıcılı seyir devam ederse bin yedi yüz elli dokuz desteğini ve alıcılı ataklarda bin yedi yüz yetmiş yedi direncini takip ediyor olacağız. Geçen hafta kapanışında iki haftayı aşkın sürenin en yüksek seviyelerini gören DAX endeksi yeni haftaya bir miktar satıcılı başlayarak yatay eksenli bir bant aralığında şu an fiyatlamasını sürdürüyor diyebiliriz. Olası geri çekilmelerde on beş bin yüz altmış desteğini ve yükselişte on beş bin altı yüz beş direncini takip ediyor olacağız. Petrol tarafına geldiğimizde A B D'de petrol sondaj kulesi sayısı Nisan iki bin yirmiden bu yana en yüksek seviyeye ulaşarak sekiz on beş Ekim arasında bir önceki haftaya göre on iki artışla dört yüz kırk beşe yükseldi. Söz konusu yükseliş sebebiyle A B D'de petrol arzının artacağı öngörülürken Batı Teksas petrolü de yükselişini şu an için korumaya devam ediyor. Alıcılı ataklar devam ederse seksen dört otuz beş direncini ve geri çekilmelerde seksen yirmi desteğini takip ediyor olacağız. Son olarak Bitcoin tarafına geldiğimizde piyasanın Amerika Birleşik Devletleri'nin ilk Bitcoin borsasında işlem gören fonları için alım satıma başlayacağına şu an için hazırlanırken oynaklığın garanti olduğu yine analistler tarafından konuşuluyor. E T F gelişmeleri Bitcoin'i yukarı yönlü desteklemeye devam ederken alıcılı atakların devamında altmış üç bin altı yüz doksan beş direncini ve düşüşte elli sekiz bin yüz desteğini takip ediyor olacağız. Günün devamında herkese bol kazançlı işlemler dileriz.